Herkes tek yürek oldu, soğuk betonların altındaki mucizeyi bekledi. Bazen o mucizenin adı İdil oldu, bazen de İnci, Elif ve Ayda. Enkaz altından kurtarılan çocuklar tüm Türkiye'yi sevinçten ağlattı. Peki umutları yeşerten çocuklar saatlerce enkaz altında nasıl hayata tutundu? Psikolojileri bu felaketten nasıl etkilendi? İşte uzmanların bu soruya verdiği cevaplar.
Ses kes. Sakın korkma bak, sakın korkma, alacağım seni.
Ayda, Elif, İdil ve dahası. Onlar mucizenin ete kemiğe bürünmüş hali.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma, korkma. Korkmayın artık.
İzmir'de yaşanan 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından ekipler canla başla mücadele etti. Enkaz altında kalanları kurtarmak için adeta zamanla yarışıldı. Tam umutlar tükenmek üzereyken küçücük çocukların sağ kurtarılması umutları yeniden yeşertti.
Bir tanem tut elini bakayım, bir daha tutmuştun ya.
Depremin ardından enkaz altında saatlerce hatta günlerce kalan çocukların sağ bir şekilde kurtarılması tüm Türkiye'yi sevince boğdu. O kurtarılan çocuklardan biri de 14 yaşındaki İdil Şirin'di. İdil Şirin depremden tam 58 saat sonra, 3 yaşındaki Elif Perinçek ise 65 saat sonra, 3 yaşındaki Ayda Gezgin ise umutların tükenmeye başladığı o anlarda depremden tam 91 saat sonra sağ şekilde enkaz altından kurtarıldı. Onların bu mucizevi kurtuluşları alkışlarla karşılandı. Peki bu çocuklar bu kadar uzun süre enkaz altında hayatta kalmayı nasıl başardı?
Bir insan eğer hiç kımıldamıyorsa, hiç hareket etmiyor ise, ortam da çok sıcak değilse yaklaşık 3 hafta açsızlığa dayanabilir.
Profesör Doktor Mehmet Ceyhan enkaz altında vücudun su kaybının minimum seviyede olduğunu söyledi.
Terlemeyle sıvı kaybı az ve hareket etmediği için kaybettiğimiz su miktarı minimumda. Böyle durumlarda kişinin 3 güne kadar susuzluğa dayanabileceği gösterilmiş.
Enkazdan kurtarılan çocukların fiziki anlamda olduğu kadar psikolojileri de bu durumdan etkilendi. Profesör Doktor Nevzat Tarhan çocukların enkaz altından çıkarıldıkları andaki sakinliklerini yaşadıkları travmaya bağladı.
Yani beyin kendi kendini savunmaya almış oluyor öyle durumda da. Uyaranlara karşı kapatıyor kendisini. Böyle olunca da çocuk acı hissetmiyor, korku hissetmiyor. O karanlık dönemi öyle geçirmiştir. Aslında şu anda bu birkaç saat, birkaç gün geçtikten sonra çocuk bazı şeyleri daha iyi hissedebilir. Yani o travma göçükten çıkarılırken çocuğun rahat gözlük olması beynimizin bir koruma mekanizmasına bağlı.
Tarhan çocukların bu travmayı atlatabilmeleri için onlara güven ortamı oluşturulması gerektiğini vurguladı.
Şu anda güvenli ortamın olması, insan hayatta böyle bazen kaçınılamayacağı, öngörülemeyeceği şeylerin yaşanabileceğini, bunların da birer gerçek olduğunu Ama bunlara karşı belirsizliğin olmaması, hazırlıklı olmamız gerektiğini, bize ne öğretti bu travma, bu yaşanan bize ne öğretti, bundan sonra ne olabilecek diye gelecekte ümit ve güven duygusunu yüksek tutan bir sosyal destek gerekiyor.
Bir tanem, tut elimi bakayım, bir daha tutmuştun ya. Aferin sana.